Zaman, kahve. Bir belgesel işi var kahveyle ilgili.
Film mi?
E, yok yok, film gibi ama film değil. Nereden çıktı bu kahve? Peki Amerika'ya nasıl gitti baba?
Kuzey mi güney mi?
Kahve içtiğinizde herkes bir ses çıkartır.
Ah. Adam uyuyamıyor. Hiç uyuyamıyor.
Kahve de bence bazı yazarlarda yazmak için emzik görevi görüyor.
O kucağındaki ne, kask mı?
Biraz daha kahve alamaz mıyım?
Aslında kahvenin tadı acı.
Kahve.
Bir göz ateş, bir cezbe bir insan deriz.
Mozart'ın acayip bir kahve tiryakisi olduğunu biliyor musun? Bunu Ekşi Sözlük'te okudum.
Evet, ben yazdım.
Kız istemede de kahve. <laughs> Gerçekliğin olmadığı yerde her şey mübahtır.
Kim söylemiş bunu?
Galiba ben söyledim ama emin değilim. Belki de ben söylememişimdir.